Ben bu yolu bilmez idim, aşk gönlüme düştü gider. Aşk elinden dertli gönül kaynayıven taştı gider. Aşk elinden dertli gönül kaynayıven taştı gider. Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah.
Diğer neresi? Yer Mescidi
O Kerim'e hu diyelim, hu,
Ten'im bölgesi Aişe Mescidi diye geçiyor. Bir ismi de ya da Umre Mescidi diye geçiyor.
hu deyip aşka erelim.
Bu yerde tabi Peygamberimiz Aleyhisselam zamanında böyle bir mescit yok.
Hu Allah hu, hu Rahman hu,
Ama Hazreti Aişe validemizle beraber hacca gelmiş Peygamberimiz Aleyhisselam.
hu Settar hu.
Herkes hacdan önce umre yapmış.
Aşk oduna yanmayanlar, öleceğim sanmayanlar, göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider.
Temettüden eden hacı yapmışlar. Hac bitince de hiç beklemeden Medine'ye geri dönecek. Hazreti Ayşe validemiz diyor ki, Ya Resulallah diyor, ben herkesten daha az yaptım.
Göz açıp uyanmayanlar, şöyle gaflet bastı gider.
Yeri geliyor herkes sen halinden ben halimden kurtuldum. Ben sadece hac yaptım.
Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah.
Herkes umreyle hac yaptı. Ben umre yaptım. Beklemeden yani şeytan
O Kerim'e hu diyelim, hu, hu deyip aşka erelim.
Beraber elindeki bir ihrama girdi
Hu Allah hu,
ve gel umreni yap diyor.
hu Rahman hu,
Yani burada buradan umre yapmak Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı umre böyle yapılır.
hu Settar hu. Bu aşk bana bir düş idi, Hak müyesser kılmış idi. Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider.
Harem
Derviş Yunus bir kuş idi, halk içinden uçtu gider.
Harem bölgesi ibadet Harem bölgesi ibadet faaliyeti olduğu yerdir.
Kerim Allah, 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 Rahim Allah, Allah, Allah.
Harem bölgesi taşınmayın. Harem bölgesinde burada
O kelime hu diyelim, hu,
Buraya giden içinden gelemez.
hu deyip aşka erelim.
Eğer
Hu Allah hu,
olsa da yani 90 kilometre
hu Hu
Ya da 450 kilometre ilerideki Medine'ye, yumurtanın kabuğunun dışına çıkmasanız da sarısının dışına çıkıyorsunuz.
hu settar hu.
Şimdi biz yumurtanın beyazındayız. Sarısı nerede? Bak şu köprü var ya, bu köprünün hemen oralarda taşlar vardır. Yani taşın üzerinde mikat taşı derler ona. Hudeybiye'ye gidersek orada da göreceksiniz. Yani sütun taşlar arabayla yanından geçerken dikkatinizi çeker. Böyle sivri bir taş üstünde ufaktan böyle yuvarlak sivri bir, hani nasıl tarif edeyim bilmiyorum. Ucu sivriltilmiş bir kalem gibi durur. Kalınca sütun. Evet, yumurta gibi. <laughs> Yumurtaya taktık gidiyoruz. Şimdi efendim, demek ki biz nereye gelmişiz? Yumurtanın sarısının dışına. Otelden niyet edip umre yapabilir miyiz? Yapamayız. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselam buraya gönderdi. Aişe validemizi buradan niyet etti. Arafat'a gezmeye gidersek mesela, hani gezi olsaydı Arafat'ta da niyet ettirecektim size, isteyenlere. Bir umre de oradan çıkaracaktım. Neden? O da şeyin dışında, harimin dışında, sarının dışında çünkü.
Kabe'nin yolları bölük bölüktür, Kabe'nin yolları bölük bölüktür.
Ama nasip olursa ya Hudeybiye'den ya da Ciranne'den umre yapacağız. Hudeybiye, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam
Benim yüreğim delik
umre yapmadı. Hudeybiye geri döndü.
Nasılsınız Hacı ablam, nasılsınız?
deliktir, benim
İyisiniz?
İyiyiz, hamdolsun.
yüreğim delik deliktir.
Sağ olun.
Tavaf yapıyorsunuz bol bol.
Bol bol yapıyoruz.
Dünya dedikleri
Allah kabul etsin.
Sağ ol.
Allah kabul etsin inşallah. Haccınızı Allah kabul etsin.
bir gölgeliktir, dünya dedikleri bir gölgeliktir.
Amin.
Evet.
Duam hatamı verin.
İhram namazını kıldık mı hacım?
Aman Kabe
Kıldım Allah'a çok şükür.
Allah kabul etsin inşallah.
varsam sana, elin yüzüm sürsem sana, canım Kabe'm varsam sana, elin yüzüm sürsem sana.
Kabul eder inşallah. Rahmetli babama yapacağım diye de niyetledim. İnşallah.
Belki gelirken ayakta gelenler oldu. Giderken belki biraz yer değiştirirsiniz ama izin almadıkça değiştirmeyin.
Bir mübarek
Zırhı çıkar, geri alırsınız. O da kötü olur. Oturanların ne olur? Gelirse onlar yerler. Ayakta duranlar derlerse ki hocam bizi bir araba gönder, çekmeyelim çileyi diye tutarız.
sefer olsa da gitsem,
Ama para yetmezse üstüne öderler. Çünkü ekstra araba tutacaklar. Önceden ısmarlama yaptıkları belli olmaz. Kart ödememiz gerekebilir.
Kabe
Her şey açık.
Hazreti Aişe Mescidi burası.
yollarında kumlara batsa,
Umre'ye yeniden gireceğiz. Kolaydır çıkmak zor. Neden zor? Çünkü çıkabilmek için tavaf
Hub cemalin bir kez
saçımızı kesmemiz gerekiyor. Şimdi ben de çıkamaz. Emin misiniz?
düşte seyret
Son karar. Son.
Dolu. Hafta işten yapmak zorunda kalabilirim. 7'yi yapmamız gerekiyor mutlaka ona göre. Tavafta da saydırır. Hani nafile tavafta 4 olur diyorduk ya. Burada 4 tur vermiyor. 7 olacak. Sen kolay da. Boyun senin yaparsın. İnşallah. Şimdi çok oyalanmayalım. Vaktimizi fazla harcamayalım. Saat 11.30'a geliyor. Bizim programımıza göre 11.55'te tavaf alanında yeşil ışıkta Bismillahirrahmanirrahim dememiz lazım değil mi? Hep 11.30, 11.55 yaptırdık ya Kamil. İnşallah tutar. Arafat'la ilgili de kısa bilgi vereyim.
Eşim dostum yüklesinler yükünü, eşim dostum yüklesinler yükünü.
Burada bulamayacağım için ya da toplantıyı erteleyeceğiz. Akşama kaydıracağız. O şekilde yapacağız. Sabah 10.30'daki toplantıya idare başka bir toplantı koydu.
Komşularım helal etsin hakkını, komşularım helal etsin hakkını.
Koyunca arkadaşlarım da yaparlar ama ben bulunmayı istiyorum. Yani bizim için önemli bir görev olduğu için siz de artık ona göre ayarlarsınız.
Görmez oldu bırak Hocam pardon, sabah olursa 10 olabilir mi?
Öğleden sonrayı alsak ikindi namazı sakata gelecek.
Bu sefer de öğlen namazı
10 değil, 10.30 bile olmuyor.
yakını.
Toplantı var çünkü. Ha, 7.30-8'de yaparım ama kahvaltı var.
Aman Kabe'm varsam sana, elim yüzüm sürsem sana, canım Kabe'm varsam sana, elim yüzüm sürsem sana.
Olmaz. Yani hepsini hesapladım. Ya sabah 10-10.30 ya da akşam 10-10.30. Akşam 10 civarında olacak, öyle gözüküyor. Tabii. Akşam anamda ihrama bile sokmak lazım. Hacca hazırlık. Elbiseleri üzerinizde çıkarmayabilirsiniz diye söylüyorum. Kusura bakmayın. Efendim. Şimdi kim neye niyet edecek? Az önce söyledim, hızlıca söylüyorum. Buraya gelmeye gücü yetemeyecek kadar sakat, hasta, iyileşmesi yakın zamanda mümkün olmayan, gözükmeyen ya da vefat etmiş ya da parası pulu hiç yok olma ihtimali de gözükmüyor. Cenab-ı Hak dilerse verir ama gönlünde de böyle bir arzu var, benim adıma bir umre yapılsa diyor. Bunlar adına yapılabilir. Mutlaka tek kişi olacak. Bir kişi adına niyet edebiliyorsunuz. O kişiyi de şimdi kafanızda seçin. Annemi, babamı, ablamı, teyzemi, patron mu, işçi mi onu belirleyin. Ve niyetimizi şöyle yapıyoruz. Ya Rabbi, kim adınaysa onu siz söyleyin. Babam için, anam için, kardeşim için. Kendi içinde yapabilirsiniz. Ama zaten yeni yaptınız, arkasından hac yapacaksınız. Niyet etmeyebilirsiniz de, ihramlı olsanız da. Öyle diyeyim, hani vazgeçenler olursa gider otelde elbisesini değiştirir. Ama niyet ediyorsanız Ya Rabbi, Kim içinse onu söyleyin. Annem için, babam için, evladım için. Umre yapmak istiyorum. Onu bana kolay kıl. Ve benden kabul eyle. Onlar niyet ediyor mu Hakan? Mansur Hoca. Niyetleri engellemeyin, kalırlar ha. Boşuna dönerler. Tamam. Allahümme inni üridül umrete li, kimse onu söyleyin. Anam, babam veya işte yakınım, isim akraba, şu isim. Feyessirhe li ve tekabbelhe minni. Evet. Kim var burada? Salih Hoca, Hakan Hoca. Evet. Hocam lebbeyki sen getir, tehlikeli bir şey. Ben şimdi lebbeyk dedim mi ihram yasağı başlayacak.
Ablam başını kaçırdı. Başını kaçırdı. Tekbirin.
Niyet edecek miydi?
Hı. Bilemedim.
Allah kabul etsin.
Amin.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyke la şerike leke lebbeyk.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde.
İnnel hamde.
Ve ni'mete.
Ve ni'mete.
Leke vel mülk.
Leke vel mülk.
La şerike lek.
Feyessirhe li ve tekabbelhe minni.
Bir mahşerdir kopup gelen, beyazlar sarmış her beden, hatırlatır kabir kefen, üryanıdır Beytullah'ın. Hannan Allah, mennan Allah, Hannan Allah, mennan Allah, ya Muhyeddin şey'en lillah, ya Muhyeddin şey'en lillah. Tavaf tavaf huşu başlar, secdeden kalkmıyor başlar, şifa bulur olmaz başlar, ihsanıdır Beytullah'ın. Hannan Allah, mennan Allah, Hannan Allah, mennan Allah, ya rifai şey'en lillah, ya rifai şey'en lillah. Her yerde hakkın satveti, Resulullah muhabbeti, Halilür Rahman daveti, ilanıdır Beytullah'ın. Hannan Allah, mennan Allah, Hannan Allah, mennan Allah.
Birlikte.
Ya bedeni şeyen lillah, ya bedeni şeyen lillah. Gönüller bir, haller başka, dualar bir, diller başka, inançlar bir, iller başka, mihmanıdır Beytullah'ın. Hannan Allah, mennan Allah, Hannan Allah, mennan Allah. Ya düsuki şeyen lillah, ya düsuki şeyen lillah. Mülk Rabbindir, agah onun sahibidir. Bunca kulun, kullar onun, Kabe onun, sultanıdır Beytullah'ın. Hannan Allah, mennan Allah, Hannan Allah, mennan Allah. Ya cerrahi şeyen lillah, ya cerrahi şeyen lillah.